Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte A W P nasıl kullanılır, nasıl kullanılır onu öğreteceğim size. Yani şimdi diyeceksiniz ki bazıları e böyle sıkarak kullanılıyor, bu oyun sesleri niye bu kadar yüksek? Bu böyle sıkarak kullanılıyor, sen niye öğretiyorsun? Ben ondan bahsediyorum. Q çekip bakın böyle mesela örnek. Dur bir dakika. Örnek verelim bir tane. Bu şekilde. Ya da bu. Ya da bu. Ya da bu da olabilir. Bu olamaz. O kadar artistik ya. Sen gel adama öl. Evet. Bu arada eğer ekranda crosshair gözüküyorsa o benim ekranımın kendi crosshair'ıdır. Kesin hile değilim. Evet, şimdi basitçe anlatacağım şimdi. Lan dur. Şimdi sağ tık yapıyorsunuz ya. Sağ tık yaptınız diyelim ki. Ya oğlum. Beni lan arkası neyse. Şimdi sağ tık yaptınız. Ateş ettiniz. Q'ya basacaksınız. Ateş et Q'ya bas. Ateş et Q'ya bas. Bu şekilde. Evet, benim gibi aim olmayanlar A W P kullanır. Şimdi. Oğlum. İyi, bunu test edelim lan. Lan ne güzel no scope atacağım. Dur yerinde ya. Ha. Oğlum. Oğlum. Lan bir durun da anlatayım. He. Oğlum bak. Bak ya. Oğlum. Neyse, anlatmaya devam edeyim. Böyle Q'ya bas çek, Q'ya bas çek, bas çek. Bu peki ya Q'ya bas çektiğinde ne mi işe yarıyor? Bak şimdi Q'ya basmayacağım. Baba.
Ya bir durun da sıkayım. Örnek göstermem lazım. Yoksa olmaz. Ya sabır. Koyacağım en sonunda bir yere, iyi mi? Ya koyayım. Mesela böyle sıktınız ya. Bak böyle sıktınız ya. Böyle tekrardan kendi kendine bekletiyor size. Ama eğer bak ama eğer buraya basıp çekerseniz çok daha hızlı oluyor. Ama bir kere basmanız lazım. Benim gibi arda arda iki kere basmayın. Benim gibi arda arda iki kere basarsanız e, bu sizde ne tabancası varsa onu geçer. Vuramadık. Aynısı otomatik otoda da geçerli. Mesela bakın. Gerçi bunu da nasıl kullanacağız da. Oğlum. Oğlum yatın lan aşağı. Ya da ne bileyim. Ya da şöyle diyelim. Herhangi bir sniper. Mesela bu da. Bunda da aynısı geçerli. Mesela bakın. Ya bir dur. Neyse. Hızlıca gideyim. Kimse yok. Hayatım yeter. Ya sabır ya sabır. Bıçak atmayı çok seviyor demek ki rakiplerim. Onu o nasıl tek yemez ya. Tekrardan A W P örneğine geri dönüyorum. Yani bas çek. Bas çek. Bas çek. Bas çek. Bu kadar da. Oğlum. Lan! Aa, sen.
Yani umarım size öğretebilmişimdir. Bas çek. Yani A U G'da da yaparım aslında ben bunu. Deneyeyim mi? Hadi deneyelim. Gösterdiğim üç çeşit sniper'da yapabilirsiniz. Gerçi otoda yapmaya da bilirsiniz. Gel gel gel. Ya gel lan buraya. Onca tabanca mı lan? Neyse, bu videoluk benden bu, bu videoluk benden bu kadar. Daha çok bu tarz videoların ve daha çok böyle oyunla ilgili videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Video bittikten sonra ben bunları mahvedeceğim. Şu anda video var diye düzgün oynamıyorum. Neyse, başka videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.